Oktay Sinanoğlu, Bye Bye Türkçe. Bir Newyork Rüyası. Bir yaz günü uyuyakalmışım. Kendimi rüyamda önceleri epey vakit geçirmiş olduğum Newyork şehrinde buldum. Aradan uzun yıllar geçmiş, iki bin elli yıllara gelmişiz. Broadway'den aşağı yürüyüp meşhur Times Meydanı'na vardım. Gözlerim aşina olduğum koskoca Amerikan sigarası, Amerikan arabası reklamlarını arıyordu. Evet, gene o kocaman, dev bina büyüklüğünde reklamlar vardı. Fakat hayret, gözlerime inanamayıp bir daha baktım. Bir ulu binanın tüm yüzünü kaplamış dev levhada Türkçe olarak Nefis Rize Çayı, Hakiki Çay yazıyor. Yazının yanında lale biçimli ince belli cam bardakta tavşan kanı bir çay resmediliyordu. Sadece en dipte küçücük harflerle İngilizce olarak Drink Real Tea eklenmişti. Caddede sağıma soluma bakınarak biraz daha ilerledim. Dükkanların isimleri dikkatimi çekti. Rahat Shoes, Dilber Giyim, Fashion, Sultanahmet Leather, World Gezgin gibi yarısı Türkçe, yarısı İngilizce isimler çoğunluktaydı. Bir de Türkçe merkez lafı iyiden iyiye İngilizce center sözcüğünün yerini almış görünüyordu. Büyük, görkemli bir binanın üzerinde yanıp sönen ışıklarla Türkçe olarak alışveriş merkezi yazılıydı. Car merkezi, Flower merkezi, Furniture merkezi, Hair merkezi, merkezi de merkezi. Amerika'da her yanı bir merkez lafıdır kaplamış gidiyordu. Az ötede bir gazete dergi bayine rastladım. Amerikan basın hayatında acaba nasıl değişimler olmuş diye bir göz attım. Hatırladığım Amerikan dergileri yerine yepyenileri çıkmıştı. Kağıtları daha parlak, renkleri daha canlıydılar. Ama garip, ha, galiba hepsi Türk dergileriydiler. Çünkü adları Güncel, Hareket, Vurgu, Hanım Kız, Görüntü gibi Türkçe adlardı. Birkaç tanesini karıştırdım. Bunlar Amerikan, İngiliz dergileriydi. Ancak içlerinde kullanılan dil çok tuhaftı. Mesela İngilizce güzelim medya lafı dururken pek sık basın yayın sözü geçiyordu. Bir de Türkçe seçenek lafına anlamlı anlamsız ne çok rastlanıyordu öyle. Pek açık seçik, keskin bir sözcük olmamakla beraber İngilizce alternatife ne olmuştu sanki. Anlaşılan Amerika'da Türkçe sözcükler kullanmak moda olmuş diye düşündüm. Acaba niye? Yoksa kullananlara Anglo-Sakson oldukları için bir aşağılık duygusu mu gelmişti? Nasıl olur? Daha yüz yıl önce büyük bir devlet olan Amerika'ya, onun da kökeninde daha eski İmparatorluk İngiltere'sine nasıl aşağılık duygusu gelirdi? Belli ki bu Türkçe sözcüklerle bazı yazarlar kendilerine bir üstünlük havası vermeye çalışıyor, bazıları da pek iyi kavramadıkları konularda haklarının Halklarının anlamadığı yabancı Türkçe sözcüklerin arkasına saklanıyorlardı. Böyle düşüncelerle dolaşıp dururken yorulmuşum. Üstünde Jimmy'nin kahvehanesi yazılı, şemsiyeli masaları sokağa taşmış sakin bir yer gördüm. Gidip bir masaya oturdum. Gelen görevli Türk olduğumu öğrenince arsız arsız sırıttı. Bir iki kelime Türkçe bildiğini gösterme çabasına girişti. Kola yokmuş. İthal malı soğuk, soğuk bir Susurluk marka ayran getirdi. Ayranımı içip dinlenirken yandaki masalar dolmaya başladı. Pek yer kalmamıştı. Tam o sırada genççe, iyi giyinmiş, efendi görünüşlü, belli ki onurunu yitirmemiş biri masama yanaştı. Affedersiniz, yer kalmamış, buraya oturabilir miyim dedi. Hay hay buyurun dedim. Oturdu. Kahvesi gelirken havadan sudan konuşmaya başladık. İrlanda asıllıymış. Anası babası kendisi okul çağındayken Amerika'ya göç etmişler. Okuyup doktor olmuş. Bilimden, tıptan, sonra da edebiyattan epey sohbet ettik. En sevdiği yazar bin dokuz yüz yetmişlerde güzel sahne oyunları yazmış olan İrlandalı Brian Friel'miş. Onun Tercümeler adlı bir oyunundan bahsetti. İngilizlerin İrlanda'yı işgal ettiği zaman yaptıklarını temsil ediyormuş. Özellikle İrlandalıların kendi köklü İngilizceden çok daha eski, zengin dilleri Gaelic'i yok edip yerine İngilizceyi koymakla İngilizlerin nasıl İrlanda'yı sonsuza dek boyundurukları altına, altında tutmak istediklerini anlatıyormuş. O ara, o ara lafa karıştım. Özür dilerim ama bir şey soracağım. Buraların yabancısıyım. Gelince dikkatimi çekti. Dükkan levhaları, dergi adları falan hep Türkçe olmuş. Amerikan dilinde birçok Türkçe sözcük kullanılıyor. kırk yıl önce gene gelmiştim. O zaman hiç böyle bir şey yoktu. Bu nasıl oldu? Amerika'ya ne olmuş böyle? Dedim. Biraz durdu. Yüzünü hüzünlü bir ifade kapladı. Ah sorma dedi. İrlanda'nın yüz elli yıl önce başına gelen şimdi de Amerika'nın başına gelmeye başladı. Şu farkla ki bu sefer Türkler, Türk olduğumu fark etmemişti anlaşılan, aynı işi yapıyor. Biliyorsunuz yirmi birinci yüzyılın başlarında bağımsız Türk Devletleri topluluğu dünyada büyük bir iktisadi güç oluşturdular. Kendi zengin ham madde ve neft yağı kaynaklarına sahip çıktılar. Yetiştirdikleri çalışkan ve atılgan gençlik kendi dil, tarih ve derin Asya kültürüne sarılıp ondan aldıkları manevi güçle bilim ve teknikte çok ileri gittiler. Çeşitli Asya, Orta Doğu ve Güney Amerika ülkeleri ile sıkı sınai, ticari ilişkiler, yeni gümrük birlikleri kurdular. Onlar zenginleştikçe Avrupa ve Amerika gerilemeye devam etti. Biliyorsunuz zaten yirminci yüzyılın sonlarına doğru bu batı ülkeleri iyice bunalıma girmişti. Toplum hayatı, aile ve iş ahlakları, insan ilişkileri kalmamıştı. Zaten hep başkalarının ham madde kaynakları ve tüketim pazarlarıyla ara- ayakta duruyordu. Evet dedim. Eğitim düzenleri ve gençlikleri de bozulmuştu. Devam etti.
Türk elleri zenginleştikçe, hassasiyetlerine sahip çıktıkça dünyadaki itibarları arttı. Her ülkede bol bol Türk T V dizileri, Türk filmleri seyredilmeye, her yanda avaz avaz Türk müziği duyulmaya başlandı. Türkler batıdan öğrencilere burs vermeye, kendi evrenkentlerinde okutmaya başladılar. Bunu yaparken öğrencilerin Türkçe öğrenmesini şart koşuyorlardı. Evet dedim. Daha önce Japonlar da böyle yapmıştı. Yeni İrlandalı dostum, adı Colin'miş, önündeki Türk kahvesinden bir yudum içti. Bir süre sustuk. Buraya kadar iyi dedi. Bundan sonrası acıklı. İrlanda'nın başına gelen bu sefer Amerika'nın başına gelmeye başladı. Nasıl olur dedim. Türkler Amerika'yı işgal edemedi ki. Aa dedi. İşte onun için daha da tehlikelisi olan oldu. Merakla yüzüne baktım. Görevliden bir su istedikten sonra anlatmaya devam etti. Türkler önce Amerika'da azınlık için bütün derslerin Türkçe olarak öğretildiği Türkçe okulları açtılar. Fakat az sonra Amerikalı veliler de çocuklarını bu okullara göndermeye özendiler. Bu pahalı Türk okullarına gidenler adeta ayrı bir kültüre sahip, kendilerini imtiyazlı gören bir sınıf oluşturdular. O ara dünyada Japonca, Çince, Türkçe gibi dillerin önemi gittikçe artmaktaydı. Alışagelmiş Amerikan okullarında, lise olsun, evrenkent olsun, eğitim dili İngilizce olmaya devam ediyordu ama bu yeni önemli yabancı diller de ayrıca yabancı dil derslerinde, özel yaz kurslarında pek âlâ yeterince öğretilebiliyordu. O günlerde eğitim düzeni başarılı olmaya başlamıştı. Gene de yabancı Türk okullarına rağbet artıyor, özenti körükleniyor derken tam kırk yıl önce en iyi bir özel Amerikan okuluna mali durumu tam bozulmuşken aniden on on beş Türk, Kazak, Kırgız öğretmen geldi. Okulun o mali sıkıntısı arasında da nasıl döviz bulunduğunu bir iki kişiden başka kimse merak etmedi. Ertesi yıl okulun eğitim dili tüm dersler Türkçe'ye değiştirildi. O zaman için bu çok çarpıcı bir ol- olaydı. İlk kez bir milli Amerikan okulu bir yabancı Türk misyoner okuluna benzetiliyordu. Burada Colin'in sözünü kestim. Ne olacak? Amerikan çocukları böylece Türkçeyi daha iyi öğrenmiş olacaklar. Colin öfkelendi. Öyle şey olur mu? Yabancı dil öğren öğretmenin böyle bir yöntemi yoktur. Çocuk aynı anda zaten zor olan fiziği mi öğrensin, Türkçeyi mi? İkisini de öğrenemez. Sadece ezberci olur. Kendi dilinde düşünemeyen, her an dolaylı da olsa kendi dil ve kültürünün değersiz olduğu kendisine telkin edilen çocukta kimlik, benlik, haysiyet duyguları nasıl gelişebilir? Doğru diyorsunuz dedim. Zaten birkaç sömürge hariç böyle bir eğitim düzeni ya da yabancı dil öğretme yöntemi hiçbir aklı başında ülkede yoktur. Ama öyle birkaç acayip okuldan ne çıkar? Daha pek çok olağan Amerikan okulları var ya.
Colin ne kadar anlayışsız bu adam der gibi havaya büründü. Bir nefes alıp açıklamaya çalıştı. Anlaşılan bu konu İrlandalı geçmişiyle de bağlantılı olarak onu derinden tedirgin ediyordu. İş o kadarla da kalmadı dedi. Amerikan Eğitim Bakanlığı birkaç yıl içinde sessiz sedasız eğitim dili Türkçe olan yüzlerce okul açtı. Arkasından birkaç da böyle evrenkent. Türkler bu ayrıcalıklı evrenkentlere özellikle yardımlar yaptılar. Sonunda gerçek Amerikan okulları ikinci sınıf durumuna düştüler. Bu sefer onlar da bizim eğitim dilimiz de Türkçe olsun demeye başladılar. İşin kötüsü bu haince kültürel soykırım oyunu Amerika'ya oynanırken kimseden ses çıkmıyor, herkes Amerika'da baş gösteren iç karışıklıklardan, kısa vadeli maddi çıkarlardan başka bir şey düşünemiyordu. Tabii dedim, bu yabancı eğitim hastalığı hızla arttıkça Amerika'daki bilim, teknik, edebiyat seviyesi çok düşmüştür. En kötüsü de kendine ve kendi toplumuna güveni olmayan, her şeyi Türklere yalvarmaktan bekleyen, temel sorunları, soruları sormasını, çözüm getirmesini bilmeyen nesiller yetiştirilmiş olmuştur, değil mi? Colin hüznü artarak, belli ki ülkesine bağlı, yanılmamışım, onurlu bir insandı. Evet dedi. Sonuç olarak Amerika'nın yaratıcılığı, üreticiliği, tabii sonra da dünyadaki itibarı kalmadı. Yabancı, Türkçe eğitim dili okullardan yetişenler genellikle ya gezimcilik rehberi ya da Türk şirketlerine acente oldular. Ufak tefek iş yerleri açanlar da başlıca marifetleri yüzeysel bir Türkçe bilmekten ibaret olduğu için o marifetlerini göstermeye iştirakıyla iş yerlerine yarı Türkçe levhalar astılar. Yazık dedim. Amerika bilime, tekniğe, tıbba büyük katkıları bulunmuş bir ülkeydi. Bu hallere mi düşecekti? Verdiği izahat için kendisine teşekkür ettim. Sonra da biraz olsun maneviyatını tazelemek için üzülmeyin dedim. Sizin gibi bilinçli, ülkesinin insanların geleceğini, hasretini düşünen fertler oldukça bir toplum yeş- yeniden yeşerir. Yılmayın, doğru bildiğiniz yolda devam edin. Bana insancıl gözlerle baktı. Vakit epey gecikmişti. Kalktım, el sıkışıp ayrıldık. Dışarı çıktığımda sokaklar işlerinden çıkanlarla iyice dolmuştu. Caddeler, kavşaklar beş dakikada ancak bir iki metre ilerleyebilen arabalar, simsiyah dumanlar çıkaran kırık dökük otobüslerle tıkanmıştı. Tozdan, dumandan göz gözü görmüyordu. Boğulacak gibi oluyor, pis havadan nefes alınamıyordu. Hatırladığım eski New York'ta kalabalık olur ama bu derece düzensizlik olmazdı. Aklıma yeraltı treni geldi. Bu durumda ancak onunla bir yere gidebilirdim. Yedinci Cadde ile otuz dördüncü sokaktaki girişi aradım. Yoktu. Eskiden olduğu köşeye yeni bir araba parkı daha yapılmıştı. Köşede arabaların arkasında karşıya geçme fırsatı bekleyen bir öğrenci gördüm. Bir Evrenkent öğrencisine benziyordu.
Kızgın bir hali vardı. Yanaşıp yeraltı trenini sordum. Ne treni be dedi. Onlar tam kırk yıl önce sökülmüş, haberiniz yok mu? Buralarda yoktum diye mırıldandım. Yer altından rahatlıkla gelinir gidilirdi. Niye sökmüşler ki? Ne olacak dedi. Şu Türklerin danışmanları, trenin modası geçti, araba demokrasidir deyip söktürmüşler. Tabii kendi arabaları burada daha çok satılsın diye. İşte şimdi işte gördüğünüz gibi arabası olan da perişan, olmayan da. Ve yanımda bir hışımla uzaklaştı. Gördüklerim, işittiklerim beni iyiden iyiye şaşırtmıştı. Bir hayli de üzmüştü. Kendi kendime Allah Allah dedim. Bizim millet böyle fena değildi. Tarih boyunca gittiği yerlerde insanlık öğretmiş, kimsenin diline, dinine, kültürüne dokunmamış, hep birilerinin gırtlağında olan değişik kavimler arasında bile barışı sağlamıştı. Acaba ne oldu? Törelerinde hangi etkiler, etkilerle böyle köklü değişiklikler meydana geldi diye düşünürken çırpınarak ter içinde uyandım. Ah, iyi ki rüyaymış.